Değerli izleyenler merhaba. Yeni içeriğimizin konusu UNI-T'in Battery Tester yani akü test cihazı. Bu ürünü de oldukça uzun bir süredir temin etmek istiyordum. Yani açıkçası araç ve motosiklet, scooter sirkülasyonu biraz fazla olduğu için bu üründe ihtiyacımız olabiliyordu. Çünkü bazen alacağımız aracın aküsü öyle oluyor. Yani bunları falan araç almaya gittiğimde veya da motosiklet, scooter almaya gittiğimde yanımda bulunduruyorum. Yani bu da ufak tefek alışverişlerde işinizi oldukça görüyor. Ayrıca aracınız çalışmadığında sorunu başka bir yerden aramak yerine önce aracın aküsünü test edebiliyorsunuz. Yani bunun yerine sanayiye kadar gideceksiniz, trafikte yol kat edeceksiniz, zamanınızı harcayacaksınız. Bazen gideceğiniz elektrikçi müsait olmayacak, bazıları surat yapacak gibi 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 birçok sorunla uğraşmak yerine bu işi kısa yoldan halletmek için ürünü temin etmek istiyordum ve sonunda bu düşüncemi gerçekleştirdim. Kullananların yorumları gayet iyiydi. Ürünü yurt içinden temin ettim. Trendyol'dan. Fiyatı gayet uygundu. Yani diğer tüm sitelere baktım, Amazon'a kadar. Fiyatı nereden uygunsa oradan sipariş etmeyi tercih ettim. O da Trendyol'daydı. Yani bunları size çekinmeden söyleyebiliyorum. Gerçek kullanıcı alışverişleri ve yorumları olarak. Cihazımız UT673A olarak geçiyor. Şimdi bu cihazla hem araç çalışmıyorken, aküde yük yokken, hem de araç çalışıyorken şarj dinamosu devredeyken kaç volt güç ürettiğini test edebiliyorsunuz. Güzel fonksiyonlu bir cihaz. Açılışımızı yapalım. Zaten oldukça basit bir kutusu var. Şöyle cihazımızı alalım. Bu arada her içerimde sizlere söylemiş olduğum gibi kesinlikle kutularını atmayın. Herhangi bir garanti durumunda bunlarla gönderi sağlayabilirsiniz. Gayet korunaklı gider. Arkada bazı bilgilerimiz mevcut. Dediğim gibi hem boştayken hem çalışıyorken hem şarj oluyorken
hem de İngilizce cranking olarak geçen marşı
ürünü test edebiliyorsunuz. Burada 3 ila 250 ampere kadar her türlü aküyü test edebileceğinizi belirtmişler.
Cihazımızın şurasında elinizde tutabilmeniz için cırt mevcut. Bu cırtı elinizde tutabileceğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Mesela şöyle ayarlamak gerekirse test ederken şöyle elinize takabiliyorsunuz. Herhangi bir pil yatağı yok. Aküye taktığınız anda elektrik gelmiş oluyor ve teste başlıyor. Bunu da zaten birebir sizlere göstereceğim. Şurada bir ledimiz mevcut. Bu bataryayla alakalı, taktıktan sonra yanmaya başlıyor. Görüntülerimiz ondan sonra geliyor. LCD panelimiz var. Burada yukarı aşağı tuşlarımız var. Oldukça sağlam duruyorlar. Burada giriş çıkış ESC tuşlarımız var. Enter. Şuraya bir QR kod yerleştirmişler.
Cihazın
Cihazı başında test aşamasında sizlerle paylaşacağım. İki tane probumuz var.
şöyle
Birisi artı, birisi eksi olmak şeklinde oldukça güvenli, kaliteli ve sağlam duruyorlar. Uzunlukları da yeterli.
Akü test cihazımızın toplam ağırlığı ise 275.4 gram. Aküm yeni bir akü. Daha önceki aküm bitmişti. Eski akü, yani bitmiş akü olsa size daha iyi açıklayabilirdim ama bu da yeterince açıklayıcı olur diye düşünüyorum. Şimdi aracımız çalışmıyorken proplarımızı takalım. Gördüğünüz gibi cihazımız çalışmaya başlıyor. Şimdi buradan bataryayı seçiyoruz. Burada bataryamız normal batarya olduğu için normal bataryadan devam edeceğiz ama AGM, EFB, jel bataryalar için batarya seçeneği de mevcut. Normal bataryanın üzerindeyken Enter'a tıkladık. Burada bildiğiniz değeri girebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere AH de var. Eğer AH yaparsanız buradan 60 amperi seçebiliyorsunuz. Ben CCA değerini internetten öğrendim. 510 CCA ama ben AH'den devam etmek istiyorum. AH'yi seçtim. 60 amper. Evet, 60 amper seçtik. Teste başladı. Gördüğünüz gibi 12.67 volt boşta akü değeri çıkıyor. Bizim için en önemli olan en alttaki miliohm değeri 6.12. İyi durumda. Gördüğünüz gibi yeşil de yanıyor üstteki ışık. Bu orta seviyede olduğu zaman turuncu, bittiği zaman da kırmızı yanıyor. Bilginiz olsun. Bakım gerektirdiği zaman da genelde turuncu yanıyor. Kullanım kılavuzuna göre. Şurada da good battery diyor. Batarya durumu gayet iyi ve sağlıklı. Ama dediğim gibi en alttaki 6.12 olan miliohm değeri bizim için en önemlisi.
Software.
Bu taneli rakamlara çıktığı zaman akü durumu genelde kötü oluyor.
Çift.
Şimdi buradan çıkalım.
Şuradan şarj durumuna gelelim. Aracı çalıştırmamı söylüyor. Evet, çalıştırdık. Şimdi Enter'a basıyorum. Gördüm. Şarj durumu normal. Yüksüz, yani araç hareket etmeden ki şarj durumu 14-11, yüklü durumu ise yani araçta 84 volt. Ripple değerimiz ise gayet iyi durumda.
Yani dalgalanma 5 milivolt.
Şimdi Crank'a gelecek olursak enterlıyorum. Aracı çalıştırıyorum. Evet. Marş durumu da gayet yerinde. Marş voltajını 13.27 volt olarak ölçtü. 2,5 saniyede marş alıp motorun çalıştığını gösteriyor. Ve yeşil yanıyor. Bu da normal. Ekstra olarak data var. Datada da ölçtüğümüz değerleri gösteriyor. Gördüğünüz üzere. Bunlar kayıtlı kalıyor. Ben cihaza bayıldım. Yani zırt pırt elektrikçiye gitmenize ya da bir akü alacaksınız, aracı alacaksınız. Ölçüm yapmanıza olanak sağlıyor. Setting'de ise sadece dil ayarları var. Cihazdan verebileceğim bilgiler bunlar.
İçeriğimizi beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.